E, bu davanın ilk başladığı günden beri ki diğer Ergenekon davasıyla da birlikte e, kendi tarihimizde görmediğimiz iftiralar, uydurmalar, yalanlar ve ortaya atılmış bir sürü uydurma belgeler nerede neyi nasıl tutulacağına şüphesiz mahkeme karar verir. Fakat bu mahkemeyi yıllarca göremiyoruz. Bu kadar dava içinde henüz bir hakim kararı yok. Yargılansın, yargılama yapılsın, yargıyı bekleyelim lafları Başbakandan, A K P'den her yerden geliyor. O halde yapalım. Nerede hakimler? Bu belgeleri değerlendirecek olanlar neredeler? Yıllarca insanlar içeride. Artık bu komedyayı geçti. Yani Engizisyon diyoruz da Engizisyon'da da bu kadar vahşetin olabileceğini aklım almıyor. Okuyoruz, bakıyoruz. Ee, sabır bir yere kadar. Ee, ne yapalım yani biz kalbimiz, böbreklerimiz, dişlerimiz, gözlerimiz ne iptal olana kadar gideceğiz ama yani e, Türkiye'de bir insanlık, yani bir insanlık durumu, böyle bir sert bir insanlık durumuyla karşı karşıyayız ki yani kimdir bu insanlar, hakimler, savcılar, A K P, buralarda insanlar yok mu? Gözleri olan, beyni olan, çalışan insanlar yok mu? Bu kadar uydurma, iftira belgelerle yıllarca erteleniyor, yıllarca erteleniyor. E, pes ettirmeye, yıldırmaya çalışıyorlar. Tabii ki hepimiz, bizim de bir delilerimiz var. Bizim delilerimizde bütün bunların arkasında bir siyah cemaat operasyonu. Halkımız da derin bir uykuya dalmış. Çok derin bir uyku. Irak'ı, Libya'yı NATO bombaladı yukarıdan aşağıya. Belki bizi bombalasalardı, belki o zaman uyanırlardı diyeceğim de yani bizi bombalasalar bile bu halka bir şey uydururlardı. Bizi Ergenekonculardan kurtarmak için Batı geliyor falan derlerdi herhalde. Ee, bu kadar derin bir uyku ee, ve işte bu özel yetkili mahkemeler bir çete lafı uydurunca, oraya da bir şey atınca e, artık bütün insanlığın eli kolu bağlanıyor ve Avrupa, <laughs> dünya seyrediyor olup biteni. İşte bir çete uydurması, bir bilmem bir şey uydurmasıyla insanlar dört yıl, beş yıl, on yıl, beş ve on yıl içeride yattırmaya hevesli bu insanlar. E, tahmin ediyorum insanlığı bu topraktan kaldırmak istiyorlar. Yürekleri kaldırmak istiyorlar. Ciğerlerimizi parçalamak istiyorlar. Gözlerimizi oymak istiyorlar. E, ellerinden geleni yapsınlar diyorum. Biz de gözlerimiz, ciğerimiz, insanlık düşüncemiz nereye kadar giderse oraya kadar bunun izini süreceğiz. Onlara insan göstereceğiz. İnsanca mücadeleyi göstereceğiz. Onlara düşüncenin ne olduğunu göstereceğiz. Onlara direnmenin ne olduğunu göstereceğiz. Gencecik arkadaşlarımızı uydurma iftira belgelerle ve kırk televizyonun iftirasıyla oraya atmışlar. Ne diyeceğimizi bilmiyoruz. Hep dikkatli konuşan hep biz oluyoruz. Hep temkinli konuşan hep biz oluyoruz. Ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim.
Tekrar tekrar hem Oda T V'ye hem arkadaşlarımıza ve onların şahsında insan insanoğluna geçmiş olsun diyorum. Bu modern çağda bir orta çağ zulmü yaşıyoruz. Gaddarlığını yaşıyoruz. Arkasına C I A ve cemaat operasyonlarını yüksek teknolojileri kullanarak almış bir güruhla karşı karşıyayız. Ne diyeyim? Tekrar tekrar geçmiş olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.